Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Yine Gamze Erçel'in denizde macera dolu anları gelmiş oldu. Skuter sürerek çok güzel bir paylaşım yaptı. Büyük bir adrenalin ve muhteşem bir performansla yine herkes tarafından merakla izlenecek. Gamze Erçel ve ailesinin mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlarımız yine sizler için geliyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Gamze Erçel'le birlikte Hande Erçel de tatildeydi. Birlikte tatil yapan güzel ablalar muhteşem paylaşımlar yaptılar. Ben de sizler için o güzel görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Çünkü sizler için Hande Erçel ve Gamze Erçel'den müthiş tatil görüntüleri paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar.